Sayın Başkanım, sayın milletvekilleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün aslında bence Türkiye'nin en önemli konularından birisini görüşüyoruz. Çünkü ülkemizin her bölgesinin kendine göre yeraltı zenginliklerinin farklılığı var. Hangi coğrafyaya, hangi bölgeye giderseniz gidin, gerçekten Türkiye'nin, Anadolu'nun yeraltı zenginlikleri bu ülke ekonomisine son derece katkı sunabilecek potansiyele sahip. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne madenciliğe karşıyız, ne yeraltı kaynaklarımızın, zenginliklerimizin ekonomiye kazandırılmasına karşıyız. Bizim karşı olduğumuz aslında madenciliğin insan odaklı, çevre duyarlılığı olan bir madencilik alanının genişletilmesi ve yerleşmesiyle ilgilidir. Bu anlamda da ben aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çevre Komisyonu sözcüsüyüm. Önümüzdeki süreçte de ülkemizin değişik illerine çevre komisyonu olarak gidip aslında madenciliğin yeraltı zenginliklerinin ülkemize kazandırmak değil, tam tersine tekelleşen bir ticaret alanına nasıl dönüştürüldüğünü, bu ülkenin kaynaklarının nasıl sömürüldüğünü, nasıl haksız yere tahsislerin yapıldığını, ihalelerin yapıldığını tespit ederek genel kurulumuzu da bu konuda zaman içerisinde bilgilendireceğiz. Tabii doğal olarak yeraltı kaynaklarımız ülke ekonomisine kazandırılmalı. Ama ülke ekonomisine kazandırılırken vahşi bir madencilik anlayışıyla değil, çevre duyarlılığı olan o bölgede yaşayan insanların yaşam hakkına, doğal haklarına da saygı duyulması gereken bir sürecin planlanması lazım. Bu böyle mi? Değil. Yani maden şirketlerine bakıyorsunuz, eskiden Türkiye'de her sektörle ilgili anılan büyük şirketler vardı. Yani Koç ailesine baktığınızda sanayici, işte Sabancı ailesine baktığınızda, Eczacıbaşı ailesine baktığınızda, yani büyük şirketlerin, büyük holdinglerin Türkiye'de uğraştıkları bir alan ve bir sektör vardı. Ama şimdi madencilik öyle değil. Şimdi bakıyorsunuz madencilikle ilgili daha çok tahsislerin yapıldığı, ihalelerin yapıldığı şirketler genelde inşaat firmalarından, kamu bütçesinden kaynaklı sermaye edinmiş firmalara bir peşkeş çekilme var. Bununla ilgili kendi ilimde de geçmişte yaşanan böyle bir ihale süreci vardı. Kamuoyunu bilgilendirmiştim. Onunla ilgili de önümüzdeki süreçte tekrar bilgi vereceğim. Sayın milletvekilleri, ben burada bir vahşi madenciliğin nasıl yapıldığını, yani madencilerin tabii ki doğal olarak servet düşmanı değiliz. Bir yatırımcı bir bölgeye bir madenle ilgili bir yatırımla ilgili yatırım yaptığında tabii ki onun da kendine göre riskleri var. Tabii ki para kazanacak, tabii ki yatırım yaptığında yatırımının gelirini elde edecek. Bunlar doğal olması gereken şeyler. Ticaretin kurallarında da bu var. Ama yalnızca iş para kazanmaya yönelik, yalnızca para kazanıp kar oranını yükseltmeye yönelik bir madencilik anlayışı olunca işte orada bir sorun var. Bununla ilgili ben size kendi ilim, Elazığ'dan bir örnek vereceğim. Bununla ilgili defalarca bu kürsüden genel kurulda milletvekillerimizi bilgilendirdim, anlatımlarda, söylemlerde bulundum. Araştırma önergesi verdim.
Soru önergeleri verdim bakanlıklara ama asla sonuç alamadık. Niye? Yani genelde baktığınız zaman bu büyük maden şirketlerin arkasında mutlaka siyasi bir irade var. Mutlaka siyasi bir ortaklık var. Belli bir noktaya kadar gidiyorsunuz ama ondan ötesine geçme şansınız yok. Şimdi özellikle bu resmi, bu fotoğrafı ben AK Partili milletvekili arkadaşlarıma göstermek isterim. Yani çevireceğim. Bilerek böyle tuttum. Sizlere göstermek istiyorum. Ve bunu anlatırken de eleştirmek değil, sizin vicdanınıza seslenmek istiyorum. Bakın bu fotoğraf Elazığ Maden ilçesinden çekilmiş, oradaki bakır işletmesinin maden pasasının döküldüğü alan. Gördünüz mü sayın milletvekilleri? Yani bu İliç'teki yaşanan, orası bir heyelan değil, bana göre bir felaket. Yani tedbirsizlikten kaynaklanan bir felaket. İliç gibi bu yerleşim bölgesini tehdit eden yanlış bir uygulama. Şimdi sizlere göstereyim. Sayın Başkanım size de göstereyim. Bu Maden'in bir yerleşim bölgesi. Peki bu yerleşim bölgesi şu anda ne durumda? Bu yerleşim bölgesi Sayın Cumhurbaşkanımızın 2019 yılında Cumhurbaşkanı kararıyla riskli bölge ilan edilen bölge ve heyelan bölgesi. Bu heyelan bölgesine bu dökülen pasa şu anda bu yerleşim bölgesini tehdit etmekte. Bu pasanın altında da Sayın Bakanım o bölgeyi bilirsiniz, Diyarbakır Elazığ Karayolu ve Devlet Demir Yolu var. Yani bu pasa göçtüğü zaman buradan bu yerleşim bölgesini de yok edecek, iki şehir arasındaki ulaşımı da yok edecek. Bununla ilgili defalarca yazışma yaptım. Enerji Bakanlığı'nın verdiği cevap ne biliyor musunuz? Diyor ki teknik olarak bu pasanın buradan kaldırılması mümkün değil. Ya uzaya, yani birçok uzayla ilgili araştırmalarımız var. Milli savunma sanayinde birçok yeni ürettiğimiz savunmaya yönelik birçok gemimiz var. Avrasya Tüneli'ni Boğaz Köprüsü'nün altında yaparken böyle
Sayın Erol, lütfen tamamlayın.
bu pasayı kaldıramayız. Genel kurulun, meclisin gündemine tutanaklara geçsin diye söylüyorum. Elazığ ikinci bir İliç faciasıyla karşı karşıya. Sayın Başkanım sizden de rica ediyorum, meclis başkanı olarak bu konuda ilgili bakanlık bürokrasisini uyarın. Orada bir facia olursa bu facianın altından hiç kimse kalkamaz. Sizden ricam, İliç Komisyonu var, kuruldu. Bugün komisyonu da ziyaret ettim, tutanakları da oraya verdim. İliç Araştırma Komisyonu'nda Elazığ'a gelerek benim bu söylemlerimin doğru olup olmadığını araştırılıp bir an önce buraya bir çözüm bulunmasına yönelik bir tedbir geliştirilmesini parlamentodan rica ediyorum. Hepinize saygılar sunarım. Teşekkür ederim.